Arkadaşlar 13. bölüm hiç gelmediğine göre biz de bu 13. bölümü geri getiriyoruz. Sizin için yapıyorum bunu. Neyse, hadi videomuza geçelim. Bir dakika, bence bu tarafa gidelim ya. Bana göre Sans ve Fritz burada savaştı diye düşünüyorum ama burada değil. Neyse. Aha, yakaladım sizi gerizekalılar. Salak. Kafasını çek. Yok, öyle değil. Aa, yardım edin lan. Yani hallet sen onu. Oy gol. Hallettik hallettik. Bizim aptal gelsin. Yeni upgrade aldım. Sizi şimdi biraz eğlendirelim. Tun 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 tun. Kes şarkıya. Bir şey canlandı. Det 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 det. Hey Can, niye Gmod gibi ses geliyor? Çünkü ben öyle yaptım. Det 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 ding. Det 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 det. Bu ne lan? Lan oğlum bu kim, şeytan mı ne falan, tövbe estağfurullah. Lan oğlum bu yanıma geliyor. Lan oğlum. Aa! Lan yardım edin. Şimdi sen gör. Aa, yok ettim onu. Demek yok edersin. Oo! Oo, kalbime sapladın. Tuttum seni. Şimdi seni bastıralım. Oo! Ananı sikeyim. Küfür etme lan. Sapladım bir tane. Öldü mü lan bu? Kaç. Kaç. Seni testerelimle keseceğim. Tarat. Gel buraya. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Ne oluyor lan? Gel buraya. Gel buraya. Ya. Efendime dokunamazsın. Aa! Aferin yana, iyi bir şey başar. Acaba diğeri nerede? Ana geldi. <laughs> Bu ne ya? Ben bunu öldüreceğim. Vaa! Şimdi ateş edin. Siv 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 siv. Wow. Patlatma gücü. Efendim 3 dakikamız geçti. Daha savaşa yeni başladık. Bizim havalimanının işimiz var ya. Duvar mı? Tamam da duvarın ne alakası var şimdi? Ben geçiyorum duvara. Bir şey yapacağım. Efendim. Arkadaşlar. Arkadaşlar nerede? Ya yardım etsene. Ananı amına lan öldürüyor resmen. Öldürmeyin lan onu. Şimdi size yedirdim bunu. Watch out! Watch out! Oh wow! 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 Sanırım videonun sonuna geldik. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu bölüme de like atarsanız herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkes de kanala abone olmuyor, like de atmıyor. Bir kere atın lan. Neyse. Hadi neyse. Herkese bay bay arkadaşlar. Bye. Diğer bölümü gelmek istiyorsanız bu videoya bir like gelsin. Eğer gelmezse ben yapacağım.